Evrende gerçekleşen olaylar uzay zaman, madde ve enerji ilişkisi çerçevesinde inceleyen fizik biliminin çalışma alanı çok geniştir. Bu nedenle fizik bilimi alt dallara ayrılmıştır. Buna göre yukarıda verilen teknolojik ürünler fiziğin alt dalları ile eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi açıkta kalır şeklinde sorulmuş. Bir, maglev trenleri. Maglev trenleri arkadaşlar manyetizmadan yararlanılarak elde edilmiş bir yapıya sahip. O halde burada elektromanyetizma alt dalı kullanılmış. Mikroskoplarda arkadaşlar mercek kullanılarak ışığın özelliklerinden yararlanılmış, kırılma özelliğinden. O halde burası da optik çerçevesi içerisinde incelenir. Yine olta makinesine baktığımızda mekanik anlamda burada hareketle denge söz konusu olduğu için mekanik alt alana girer. Yine lazere baktığımızda lazerler uyarılmış emisyon, yani atomun uyarılmasıyla elde edilmiş bir yapıya sahip, yani atom fiziğinin içerisine girer. Ama burada çekirdek fiziği veya nükleer fizik dediğimiz bir olay, yani radyoaktif bir olay gerçekleşmediği için demek ki açıkta kalan nükleer fizik, yani C seçeneği doğrudur. Bir navigasyon cihazının ekranda gösterilen değerler şekildeki gibidir. Bir nolu değer aracın anlık süratinin büyüklüğü, 2 nolu değer tahmini varış süresini, 3 nolu değer varış noktasına ulaşmak için alınması gereken yolu gösterir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. Bir nolu değer türetilmiş bir büyüklüğe ait ölçüm sonucudur. Neydi arkadaşlar bu? Sürat. Sürat büyüklüğünü ölçüyordu. Sürat türetilmiş bir büyüklük mü? Evet. Birden fazla büyüklüğün bir araya gelmesiyle oluşmuş bir büyüklük ve türetilmiş bir büyüklük. Bu doğrudur. Hatta temel büyüklükler kısa muz ile ifade ediliyordu. Bunun haricindeki tüm büyüklüklere de türetilmiş büyüklük diyorduk. O halde 2'ye bakalım. 2 nolu değer temel bir büyüklüğe ait ölçüm sonucudur. 2 nolu değer tahmini varış süresi, yani zaman. Zaman burada arkadaşlar kısa muz içerisinde Z zamandı ve temel bir büyüklüktür. O halde bu ifademiz doğrudur. 3 nolu değerin SI'deki, yani Uluslararası Birim Sistemi'ndeki birimi metredir. Ne vermiş burada? 3 nolu değer varış noktasına ulaşmak için alınması gereken yol. Yolun uzunluğu metre cinsinden ve birimi metre cinsinden olduğu için SI birim sisteminde uzunluk birimi ifade edilmiş. Biriminin de metre olduğu ifade ediliyor. Bu da doğru söylenmiş. Yani cevap E seçeneği olmalı. Kıvanç, öğretmenlerinin verdiği bazı ödevlerle ilgili araştırma yapıyor. Kıvanç'ın arama motoruna yazdığı aşağıdaki sorulardan hangisi fizik bilimi ile ilgili değildir diye sorulmuş. A. Gökyüzü neden mavidir? Arkadaşlar ışığın kırılmasıyla alakalı, yani optikle alakalı bir konu olduğu için fizik bununla ilgilenir. Yine nükleer reaktörler nasıl çalışır? Çekirdek fiziği olarak da ifade edilen nükleer fizik, atom çekirdeğin kararsız olduğu durumları da incelediği için çekirdek fiziği alt alanına girer. Yine bu fizik bilimiyle ilgilidir. CERN'de ne araştırılıyor? CERN dediğimiz yer arkadaşlar atom altı parçacıklarının çarpıştırıldığı nükleer araştırma merkezidir. Avrupa'dadır. Cenevre kentinde yerin 100 metre altında deneyler yapılıyor. Bu da arkadaşlar fiziğin yüksek enerji ve plazma fiziği dediğimiz alt alanına girer.
Fizik bununla ilgilenir. Virüsler nasıl çoğalır? Bu arkadaşlar biyolojinin bir konusu olduğu için fizik bununla ilgilenmez. Elektromanyetik dalgaların özellikleri nelerdir? Elektromanyetizma fiziğin alt alanından bir tanesi. İşte bu alan arkadaşlar elektromanyetik dalgalarla ilgili özellikleri inceler. O halde virüsler nasıl çoğalır sorusuna fizik cevap aramaz. Cevabımız D seçeneği doğrudur deriz. Tamamen yerli ve milli imkanlarla geliştirilen kısa menzilli hava savunma sisteminin ilk aşaması olan Sungur sistemi, muharebe sahası ve geri bölgede bulunan birlik ve tesislerin hava savunmasını sağlayacak özelliklere sahiptir. Buna göre Sungur sisteminin geliştirilmesine bilimsel araştırma merkezlerinden hangileri doğrudan katkı sağlamıştır? ESA arkadaşlar Avrupa Uzay Ajansı olarak ifade edilir ve Türkiye'de olmadığı için bu çalışmalara bir katkı sağlamaz. Yine CERN Nükleer Araştırma Merkezi olarak Avrupa'da yer alıyor ve bu da yine Türkiye'de olmadığından dolayı bizim Sungur sisteminin geliştirilmesine bir katkı sağlamaz. Aselsan dediğimiz askeri elektronik sanayi arkadaşlar yerli ve milli bir bilim araştırma merkezi olduğu için burada katkı sağlayan tek Aselsan araştırma merkezidir. O halde cevap B seçeneği doğrudur. Fizikteki büyüklükler ölçülürken farklı birim sistemlerinden yararlanılmaktadır. Buna göre ölçümlerden hangileri uluslararası birim sistemi SI kullanılarak ifade edilmiştir? 1. Mars'ın yüzey sıcaklığı en fazla 10 santigrat dereceye çıkar. Arkadaşlar burada sıcaklık ifade edilmiş ve sıcaklık birimi Kelvin olması gerekiyor. Burada Celsius cinsinden verildiği için yanlış ifade edilmiş. 2. Mars'ın dünyaya uzaklığı en az 55.000 kilometre oluyor. Arkadaşlar burada yine uzaklık ifade edilmiş, uzunluk ifade edilmiş. Uzunluğun metre cinsinden SI birim sisteminde ifade edilmesi gerekiyor. Burada kilometre cinsinden ifade edildiği için SI birim sisteminde ifade edilmemiştir. 3. Protonun kütlesi 1.67 çarpı 10 üzeri eksi 27 kilogramdır. Kütle birimi verilmiş ve kilogram cinsinden verilmiş, doğru verilmiş. O halde doğru olan tek ifade yalnız 3, yani C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Bir otomobilin teknik özellik tablosu aşağıda verilmiştir. Buna göre tabloda verilen niceliklerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. İki tanesi temel niceliktir. Baktığımız arkadaşlar uzunluk temel bir büyüklük. Temel bir büyüklük. Yine kütle temel bir büyüklük. Hacim arkadaşlar türetilmiş, hız türetilmiş ve güç de türetilmiş. Yani birinci ifademiz doğru. Hepsi skaler niceliklerdir. Uzunluk skaler, kütle skaler, hacim skaler, hız vektörel bir büyüklük. Bu vektör olduğu için arkadaşlar hepsi skaler niceliktir ifadesi yanlıştır.
3. 2 nolu özelliğin birimi uluslararası birim sistemindedir. 2 nolu özelliğin birimi. 2 noluya baktığımız arkadaşlar birimine bakarsak 1570 kilogram, yani birimine baktığımızda kütle kilogram cinsinden uluslararası birim sisteminde ifade edildiği için doğru söylenmiş. O halde 1 ve 3 doğru, cevap C seçeneği olmalı. Fizik biliminin ele aldığı konu çeşitliliğinin zamanla artması alt dallara ayrılmasını zorunlu hale getirmiştir. Yukarıda verilen 1, 2, 3 nolu konular fiziğin hangi alt dallarında incelenir şeklinde sorulmuş. 1. Güneşte meydana gelen füzyon reaksiyonlarının incelenmesi. Arkadaşlar füzyon reaksiyonları atom çekirdeğinin kararsız olduğu durumlarda ortaya çıkar ve çekirdek fiziği dediğimiz nükleer fizik, fiziğin alt dalı bundan ilgilenir. Yani birincisi nükleer fizik olmalı arkadaşlar. 2. Güneş enerji santralinde elde edilen doğru akımın alternatif gerilime dönüştürülmesinde elektrik konusu, yani alternatif akım dediğimiz kısım elektromanyetizma, yani fiziğin alt dallarından elektromanyetizmanın ilgi alanına girer. 3. Güneş panellerinin verimliliğini artıracak yarı iletken teknolojisi geliştirmek. Yarı iletken malzemeler elektroniğin temelini oluştururlar ve elektronik de arkadaşlar katı hal fiziğe, yani yoğun haldeki maddelerin esneklik, optik, elektrik, manyetik gibi özelliklerini inceler. Yani katı hal fiziği bu bilgilerle uğraşır. O halde cevabımız hepsini sağlayan B seçeneği doğrudur deriz. Dijital termometre ile vücut sıcaklığı 36,3 santigrat derece olarak ölçülüyor. Buna göre ölçülen nicelik ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Temel bir büyüklüktür. Evet, temel büyüklükler kısa muz ile formülize edilmiş baş harfleri. O halde burada baktığımızda K kütle, I ışık şiddeti, S sıcaklık, A akım şiddeti, M mol sayısı yani madde miktarı, U uzunluk, Z zaman. O halde burada sıcaklık ifade edildiği için temel bir büyüklüktür, doğru. Skaler bir büyüklüktür. Evet, yönü olmadığı için arkadaşlar sıcaklığın skaler bir büyüklüktür. 3. Uluslararası birim sistemindeki birimiyle ifade edilmiştir. Uluslararası birim sisteminde sıcaklığın birimi Celsius değildir, Kelvin olması gerekiyor. O halde bu ifade yanlıştır. 1 ve 2 doğru, yani cevap C seçeneği olmalı.